Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. İleriye baktığınızda yalnızlık için zorlayıcı bir arzu var. Ancak sevdiklerinizle birlikte olmak da kalbinizi cezbediyor. Bir denge kurmanın zamanı geldi. Toplumsal yaşamınız ve kariyeriniz önümüzdeki aylarda güzel zamanlar geçirecek ve bu yüzden de netlik için yalnızlığınızı kucaklayın. Ancak sevincinizi insanlarla paylaşmaktan da çekinmeyin. Dışa dönüklük ve içe dönüklük arasında hem iç hem de dış dünyanızı zenginleştiren bir uyum bulun. on üç Kasım'daki Akrep yeni ayı arkadaşlarınız da ve ittifaklarınızda yeni bir dönemi ateşliyor. Kime arkadaş diyeceğiniz konusunda genellikle seçicisinizdir. Ancak bu yeni ay yeni bir bağın gelişmekte olduğunu gösteriyor. Hala temkinli ilerliyor olsanız da kendiniz için daha güvenli, daha destekleyici bir topluluk oluşturmak için kendinizi yeni fırsatlara açmaya daha fazla mecbur hissedeceksiniz. on yedi Kasım'a kadar on birinci evinizdeki Güneş-Mars kavuşumu benzer düşünen bireylerle e, tanışmak söz konusu olduğunda yenilenmiş bir hırs ve enerji duygusu sunuyor size. E, bu yine ilişkilerin çoğunun gelişmesi zaman e, alsa da bu kavuşumun etkisiyle sosyal hayatınızda daha fazla hareketlilik e, fark etmeye başlayacaksınız. Şimdi arkadaşlıklarınızla ilgili hedefleriniz için harekete geçme zamanı, biraz savunmasız olmaktan çekinmeyin. Güneş yirmi iki Kasım'da maceracı Yay burcuna geçerek sizin için kısa bir geri çekilme ve inziva dönemi anlamına geliyor. Ne zaman etrafınızdaki dünyadan kopma ihtiyacı hissederseniz bu kapalı kapılar ardında başlayacağınız yeni bir kendini keşfetme yolculuğunun başlangıcını işaret eder. Oldukça sakin olmanızla biliniyor olsanız da yalnız geçirdiğiniz zaman e, takip ettiğiniz tipik kurallardan gerçekten kurtulmanızı sağlar ve bu mevsim e, bu uygulamalardan bazılarını kırmak için de mükemmel bir zaman olacak. yirmi yedi Kasım'da İkizler Dolunay'ı e, mevcut alışkanlıklarınızı, rejimlerinizi ve ritüellerinizi aydınlatıyor. Şu anda üretkenliğinizi artırmak zorunda hissedeceksiniz. Ancak fiziksel olarak da harekete geçmek yerine zamanınızı, çabanızı ve enerjinizi en iyi şekilde nasıl değerlendireceğinizi yeniden düşüneceksiniz. Mevcut rutininizle ilgili önemli bir şeyin farkına varabilir ve sizi önemli bir değişiklik yapmaya teşvik edebilir. Ee, ne olursa olsun bugün yapacağınız ayarlamalar günlük e, programınızı e, nasıl düzenleyeceğinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır.
Kariyer ve finansa baktığımızda Oğlak burçları kariyerinizde bazı beklenmedik darbeler yaşayacak. Onarım ve pişmanlık yerine hazırlıklı olun ve önem, e, önlemenin e, yollarını arayın. Tüm e, kariyer konularındaki e, konularını iki kez düşünün. Ay ilerledikçe işler yoluna girecek ve işinizle barışık olacaksınız. İşler başlangıçta raydan çıktıktan sonra istikrar kazanacak. Mali durumunuz ortalama olacak. Sağlık e, baktığımızda göz ve dişlerle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir ama önemli değil. Sağlığınızın e, tüm yönlerine dikkat edin. İlişkilere baktığımızda ilişkiler iyi olacak ancak ay ilerledikçe bazı yanlış anlaşılmalar aile içi uyumu bozabilir. Sorunlarınızı paylaşın, açık sözlü ve iletişimsel olun. Mülkiyetle ilgili bazı konular aile üyeleri arasında tatsızlığa neden olabilir. Hiçbir şey aile içinde anlaşmazlığa değmez. Dostane çözümler aramaya çalışın. Bu ay Oğlak Burcu insanları için bazı hayır işleri ve bağışlar yapmalarını tavsiye ediyorum. Sevgiler.